Sevgili canlar, ablalarım, overlock'ta reçmede kesinlikle bulabiliyorum. Niye? Kalitesiyle, özelliğiyle, yapısıyla 10 numara makina. Makinemiz PFAFF Admire Air 7000. Dijital bir makina, havalı bir makina. Kendisi de havalı, ip takması da havalı. Bu makine aldığınız zaman, kapağı açtığınız zaman burada 26 farklı dikiş var. Bir tane çöp kutusu. Makinamın içinde iniskin tornavidası, plaka söken takan tornavida, karışık iğne 80-90, 5 tane makara tutucu, ip takmayı sağlayan tel, eğer kendisi takmazsa bunu kullanabilirsiniz. Yağı, ip takma aparatı iğneye, yedek bıçağı, filelik burada. Ayak pedalımız, tutucular böyle içine giriyor şu şekilde, sallanmıyor, sabit durmayı sağlıyor. Reçme kapağımız burada takılıyor şu şekilde. Dizliğimiz, ayak kaldırmayı burada yapmak istemezseniz şöyle bunu kullanıyorsunuz, bu takmayı sağlıyor. Göstereceğim. Makinenin elektrik kablosu. Bunlarda çanta olmuyor, örtü oluyor. Üzerine örtü kapatıyoruz. Ve ip takma broşürü. Yani kitapçı okumak zor geliyorsa buradan A'dan Z'ye size gösteren bir şekildir. Bu masa bunun için çıkmakta. Bunu çıkarıyorum. Bunu çıkarınca burada görmüş olduğunuz yuvarlak kısım sayesinde paça, kol, yuvarlak her şey çekebiliyorsunuz. Şöyle takıyorum, dönerek overlock'u çekiyorum, reçme yapıyorum. Bunun burada bu şekilde kendine ait kapağı var. Hadi başlayalım. Makinemi açtım. Ekranda PFAFF geldi. Ardından lütfen ayarlama için diyor. Böyle bir şey karşıya geldiği zaman telaşlanmayın. Ne diyor? Ayağa kaldır. Ayağa kaldırdım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane ip yolu var. Tansiyon var. Onlar pozisyon buldu. Kapağımı açtım. Burada dikiş sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 devam ediyor. Bize ne lazım? Reçme lazım. Bunda reçme yazmıyor. Kapama dikiş yazıyor. 23, 24, 25, 26. Yani 4 tane dikiş reçme ile alakalı. Kapama dikişi üçlü. 3 tane dikiş var. 6 bu şekilde. Turuncuyu kullanın, maviyi kullanın, kırmızıyı kullanın, yeşili kullanmayın, moru kullanın demiş. Yani yuvarlaklar aktif, çizgi aktif değil. Bir de basıyorum. Bir deyken diyor ki B'yi kullanın. Yani şu kapağın burada A yazıyor. A kapağı var. Bunu şöyle basıyorum aşağı doğru çekiyorum. A nolu kapak yerine B diyor. Yani temin çıkardığım şekilde şöyle alıyorum ileriye. İtiyorum, takılıyor. Tamam. Ardından bıçak aşağı B demiş. Çekiyorum. Aşağı indirdim. Aşağı asılıp çekip bırakıyorum. Burada olmuş oluyor. Şurada bir aparat var. Bu aparat kullanmayın diyor. Ki bunu sonra kullanmıyoruz. Şu en yukarı kaldırdım. Devre dışı kalıyor. N, R. Şu R'de olsun diyor. Bakın burada R, N, R'de olsun demiş. R'deyiz. Ayak baskı N'de olsun. Şurada ayak baskı olarak çizgi burada.
3 N, N'yi aldım. B'yi al demiş. Ne yapıyoruz? Şuradaki koldan basıyorum. A, B. Bunun çekim gitmiyor. Bu alanı çeviriyorum. Pozisyonu buluyorum. En alt noktaya geldi. En alt seviyedeyken şöyle alayım, çekiyorum. Tık dedi, oturdu. Artık bu çalışmıyor. Yani sağ lüper aktif olması lazım. 2'ye geliyorum. 2 diyor ki esnek kumaşlarda kenar için ve tüm kumaşlarda dekoratif dikmeyi sağlar diyor. Bu dikiş. Çarpıyorum, çıkıyorum. Burada da diyor ki bu hız ayarı. Makine hız ayarı. Bu kumaşın baskı ayarı. Bu adım ayarı. Dikişin adım ayarı. Yani şunların adım ayarı. Şuraya geliyorum. Bunlar tansiyon ayarı. Birinci 2,5, 2,7, 3,2, yeşil boş kullanma diyor. Mor 0. Burada dikişi gösteriyor. En olarak hangi iğne kullan onu söylemiş. C, D, E. 3 tane iğne kullanmanız lazım. Nerede C, D, E? Bakın burada C, D, E yazıyor. Burada A ile B var. Kullanman gereken iğne 14 olsun, 90 olsun demiş. Burada yanlışlık şu. Bakın 3 tane iğne var önde. 2 tane arkada var. Bazısı reçme yaparken arkaya ve overlock yaparken öne takıyorlar. Overlocklar arkada, reçme önde. İğne çıkarıyorum. Buradaki vidaları geri sıkıyorum. Gevşeyip düşmesin. Bu vidalar değerli. Son kullan diyor. Son kullanıyoruz. İğne en yukarıya şöyle kaldırdım. En yukarı kaldırınca yukarıda bak uç çıktı. Şu an en yukarıda. Daha gitmiyor. Soldaki kısa, ortadaki daha uzun, sağdaki daha uzun. 3 tane iğne, üçü de buraya geliyor. 4 tane ipliğim olması lazım. Şurada dizliğin giriş yeri var. Bunu kullanmak istemezseniz aşağı indirip kaldırıyorsunuz. Yani ayağınızı da ayağa kaldırabilirsiniz. Kapağımı açtım, bir engeli yok. İp takarken önce alttan başlıyoruz. Ne demiş? Bizim moru kullan. Yeşil takalım. En dıştaki morun altından bunu aldım. Buradayken gözden kaçan kısım şu. Mutlaka ayağa kaldırıyorum. Buradayken şuna tıklıyorum. Kilitledi, bakın bir tane dil geçti. Yani dildiğim parça bağlandı, artık oynamıyor. Bakın ip takarken ne yapmış? Cımbızla bunun içine ipi vermiş. Şuraya. Buraya bunu veriyor. Fazla veriyor. Bunu da asılıyor. Yani iplik rahat gitsin diye bolluk veriyor. Basıyor düğmeye. Evet, takıldı. Bakın görün. Kendisi taktı. Buradan buraya tamamen kendi takmış oldu. Mor ipliğimiz tamam. Arkaya veriyorum bunu.
Buradan aldım. Kırmızı. Aşağı doğru geldim. Buradan neydi? Overlock. Bize overlock lazım değil. Reçme lazım. Buradan sağa geliyorum. En dıştan, yani iç kısımdan. Buradan. Bu hangisi olması lazım? İkinci. Yani şu iplik olması lazım. Burada karışacağı için ben ne yapıyorum? Bunu takmıyorum. Şimdi mavi ipliğimiz. Buradan aşağı geldim. Buradan buraya, ikinci sıraya. Burada 3 tane sıra var. 3 ip için. Bunu da aldım. Bıraktım. Buradan alıyorum. Buraya, buradan buraya. 3 tane kanal var. 3 kanalda ipleri ayırmış oldum. Karışmayacak şekilde. Buradayken ipliğimizin takılış şekli. Bakın görüyor musunuz? Yayın içine geçmesi lazım. Sırayla. Şurada bir yay var. Şu yay. En dıştaki siyah. Siyah ben ne yaptım? En dışa verdim. Şu an en başa geçti. Bu da ikinci. Bu da neymiş? Kırmızı ipliğimiz. Bunu buradan veriyorum. Karışmasın diyerek şöyle yaparım. Evet, üçü de ayrı şu an. Buradan da burada en önemli kısım hangi iplik, hangi iğne ise onu takmanız lazım. Yani sağdaki iplik sağdaki olması lazım. Eğer sen sağdaki ipliği önemli değil ya fark etmez sola takayım dersen makine şaşırır. Bu dijital bir makine olduğu için hafızaya aldığın dikiş bozuk olur. İpler takıldı. Bakın burada delik var. İğnenin karşısında mutlaka ama mutlaka ip oradan geçmesi lazım. Oradan geçmezse ipliğimiz takılır ve olduğu yere yığar. Bakın reçme makinelerinde bu standarttır, değişmez. Ben daha önce bunun anlatmasını yaptım. Başka modelimizde. Onu da sistem aynı. Burayı bilerek kapatıyorlar ki iplik birbirine karışmasın diye. Üsttekiler iğneye gidiyor. Kırmızı, mavi, turuncu. Buradan ipler takıldı. Sıralama önemli. Kırmızı, kırmızı olması lazım. Mavi orta olması lazım. İpler taktıktan sonra iplerin karşı delik var. Onu ipleri karşıya geçiriyoruz. Şurada bir aparat var. Bakın kapanmıyor. Bunu geri alıyorum. Geri aldıktan sonra kapağım kapanacak. Buna dikkat edelim. Kırmayalım malzemeyi. Bu soldayken kapak kapanmaz. Burada parça araya geçiyor. Bunu sağa çekiyorum. Kapatıyorum. Mükemmel dikiyor. Mükemmel. 3 iplik birleştirme olduğu için şöyle ayağımın arkasından hemen kumaş vereyim ki boşa örmesin. Bu önemli. Bakın şimdi şöyle. Ablalarım dikişim çok güzel oldu. Ama beyaz kumaş beyaz renk göstermedi. Ayağımı kaldırıyorum dizikle. Bakın şöyle kaldırdım. Kumaşın altına veriyorum. Sonra indirdim. Basıyorum pedalıma. Dikiyorum.
Bakar mısınız dikişe? Şimdi görelim. Ayağımı kaldırdım. Dikişlerim burada tane tane, altı bu şekilde. Mükemmel oldu. Bu adımları dediğim şekilde ekrandan küçültüyorsunuz şuradan ya da büyütüyorsunuz. Şimdi bunu beğendik. Bu beğendikten sonra şurada 5 tane düğme var. Bu info. Buna bastığı zaman bu dikiş nerede kullanılır onu söylüyor. Bu ayar bölümü. Buna girdiğiniz zaman sesi kapatabiliyorsunuz. Dil değiştirebiliyorsunuz. Bunu oynamayın. Tuş basmaz. Söyleyeyim size. Bununla işiniz yok. Bak ses kapandı. Ses açalım. Tık desin. Bu hafıza aldığın deseni silmeye sağlıyor. Bu dikişi beğendiysem, hoşuma gittiyse, bu ayarlar tamamsa ne yapıyorum? Şurada kalp var. Üçgen şeklinde yanında çizgi var. Buna basıyorum. Aşağı indim. 3'ü çağırdım. 3'e okeyliyorum. Hafızaya aldı. Makineyi kapattım. Veya overlock'a geçtim. Şimdi onu çağırıp dikecek. Hafıza nerede? Burada. Çizgili kalp hafızaya alıyor. Boş kalp hafıza çağırıyor. Bastığın zaman yüklü diyor. Yani şuna basıyorum. Direkt yüklemiş oluyor. Yüklensin mi? Evet. Okeyliyorsun. Yüklemiş oluyor. Tansiyon ayarın, iplik ayarın hepsi hafızaya aldığın gibi çalışıyor. Burada iki tane model var. İkisi de aynısı oldu. Önce çizgili kalp. Buna bastıktan sonra dikişi kaydet diyor, oyna diyor. Buradayken çöp butonuna basıyorum. Bastım. Silinsin. Evet, silinsin. Silindi. Bir boş, iki boş. Evet. Bu kumaşta bu dikiş çok mükemmel oldu. Görüyor musunuz? Net. En son 5 ipte kalmış bu dikişimiz. Ben bunu istemiyorum. Çizgili kalbin üstünde kalp var. Boş kalp. Buna basıyorum. 5'te bunu çağırıyorum. Yüklensin mi diyor. Bana aynı ayarları söylüyor. 3.3, 1.3, 1.1, 1.4. Okey diyorum. Şimdi hiçbir şey yapma gerek kalmadan bunun aynı dikişi yapması lazım. Dediğim şey boşta örmüyoruz. Reçme de bu önemli. Altına kumaş veriyoruz. Dikiyoruz. Hafıza olayı bu yüzden önemli. Kumaşa göre kendin ayar yapıyorsun. Yaptığın ayar ne oluyor? Orada kalıyor. Bakın adımları aynı. Net. Şimdi bizim makinamızda kapağın içinde 4 farklı kapan vardı. 1, 2, 3, 4. 3 iplikli, 2 iplik geniş, 2 iplik dar, tek zincir dikiş. Bu dikişteyken yani 3 iplik reçme dikişindeyken biz neredeydik? 4'e geçmişiz. 3 iplik dikiş geniş. Buna geçtiğimiz zaman buradayken okeyledim. Buradayken 3 iplikteyken hiçbir şeyi ellemeye gerek kalmadan, bunu çalmaya gerek kalmadan, bunu çalmaya gerek kalmadan, bunu çalmaya gerek kalmadan direkt dikebilirim. Bu iğneyi çıkardım. Normalde ne yapmam lazım? Normalde bu şekildeyken yani 24 çalmam gerekiyor. Sadece iğne çıkardım.
Hiçbir şey oynama gerek kalmadan da iki iplik arası geniş dikiş yapıyoruz. 3 iplik 3 tane dikiş var. 2 iplik 2 tane dikiş var. Görün. Yani demem o ki 3 iplik reçme aldıktan sonra isterseniz bunu çıkarın, isterseniz bunu çıkarın. Makina kendini 3 iplikte hissettiği için, tüm tansiyonlar dolu olduğu için bozuk yapmaz. Ama sen şöyle yaparsan 2 iplik genişteyken sadece iğne çıkarsan olmaz. Çünkü bir tane tansiyon yer değiştiriyor. Bunlar da şu an hepsi sabit olduğu için ben ne yapıyorum? Direkt 3 çağırdım. 3'ten sonra geri gidiyorum. 2 iplik geniş. Tek iğne. Şu an tek dikiş yapması lazım. Tek dikiş kenarda. Şu an benim yaptığım hile. Makinenin hilesi. Tek dikiş, zincir dikiş. Görün şöyle. Evet. Kaldırdım. Devam ediyorum. Kaldırdım, durdum. Dikiş nasıl? Gayet güzel. Şık. Güzel. Eğer ki ben bunu çağırmış olsaydım ne diyor bana? Ortaya al diyor. Yani 20 kaçmış bu hanım? 26. 26 çağırıyorum buradan. Normalde 26 nerede? En sonda. Bunu çağırdım. 26'yı almak için ne demiş? Turuncu boş, mavi aktif. Benimki nerede? Turuncuda. Hani maviydi. Bunu yaptığım sebep şu. En başta bunu çağırdığım için sadece iğne çıkarıyorum. Tek iğne çıkarıyorum. Ama buradan gidersem, buradan, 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 buraya dersem mutlaka bunun söylemiş olduğu ipleri yerine takmam lazım. Mutlaka bunun söylemiş olduğu iğneyi kullanmam lazım. Şimdi 26 demiş ki birinci dikiş turuncu boş, mavi dolu, kırmızı boş, yeşil boş, mor dolu. Yani sadece şunu kullanmam gerekecekti. Burada ne var? Şu an beyaz var. Ben sarıyı kullandım. 1'e giriyorum. Bir de ne varmış? Aynı şeyleri söylüyor. Reçme alma şeklini söylüyor. 2 de tadilat dikişidir diyor. Kırma dikişidir. Tamir içindir bu diyor. Evet. Buradan çıkıyorum. Bunu dediğini yapmak için de eğer ki bunu söylemiş olduğu şekli yapmazsam iğne D olsun demiş. Makinem bozulur. Yani bu iğneyi alıp da C, D, E, E'de kullanırsam ne yapar makinem? Tansiyonu otomatik bir makine olduğu için tansiyon boşta kalır. Boşta kalan iplik de aşağı sarar. Şimdi ne yaptık? Bunu dediğini yaptık. Ama ipliğimiz nerede kaldı? Sağ delikte. Ayağı kaldırıyorum. Şimdi buradayken de ayağın ortasından delikten geçiriyorum ipliği. Çekiyorum.
Yani burada pratik olan şu. İlk başta 3 iplik seçerseniz uğraşmazsınız. Tek tek yapmaktansa işin hilesi bu. Evet, şimdi makinenin vermiş olduğu değer olmuş oldu. İğnemiz ortada. İplerimiz on dediği şekilde dikelim. Şöyle bir kere örüyoruz. Her zaman önemli bu. Basıyorum. İğne sağda, iğne solda kalmış olsaydı tansiyonla sıkmayacağı için makine arıza verirdi. Makine dikmezdi. Makine atlatırdı. Makine koparırdı. O yüzden ben 3'ten başladım. Olayı anlayın diye. Bir yerde de bilgi olsun diye. Dikiş makinem yok diyenler bunu alarak dikiş dikebilirsiniz. Makinamızda her türlü reçme dikişi var. Tek dikkat etmeniz gereken nokta, buradan başlamış iseniz, makinenin dediği şekilde yapacaksanız mutlaka makinenin söylemiş olduğu iğneyi takmanız lazım. İğne yuvasına mutlaka ipin geçmesi gereken yerden geçmesi lazım. İkinci diyeceğim, ip taktıktan sonra mutlaka ipliği ayağın içine yanından geçirmeniz lazım. Üçüncü diyeceğim de kumaş bittiği zaman durmanız gerekiyor. Buradan da hızını düşürüyorum. Bunda farklı dişli var. Ön arka o dişleri değiştirebiliyorsunuz. Sıkarak açarak oynayabiliyorsunuz. Buradan da makinenin dikiş adım ayarı. Yani şunun büyüklük ayarı olmuş oluyor. Ayarlıyorsunuz. Selma ablacığım, bu makine senin makine. Senin sayende birçok kişi makinenin kullanmasını, reçmeyi öğrenmiş oldu. Overlock öğrenmiş oldu. Makinenin sıfırdaki iplik ayarı 4 iplik overlock. Buraya geliyorum. Buradan yukarı çıkıyorum. 3, 4, 5, 4 iplik overlock geniş. 3 nolu dikiş. Buna çağırıyorum. Diyor ki sarıyı kullan, maviyi kullan, kırmızıyı kullan, yeşili kullan, moru kullanma. Yani şunu kullanma diyor. Bunu çıkaracağız. İkinci aşamamızda ne diyor? A nolu kapak olması lazım. Yani şu kapağı çıkarıyorum. Nasıldı bu? Şuraya basıyoruz. Çekiyorum, çıkıyor. Bunu çıkarıyoruz. Bunu takıyoruz. Abla sağ olsun makinemizi aldı. Rica ettim kendisine. Video çekeyim diye. O da tamam dedi. İkinci bıçak. Çekiyorum. Yukarı alıyorum. Aya geçti. Bu aparat her zaman yukarı diyor. Onunla bir işimiz yok. NR. Şuradaki dil. Bunu neye almamız gerektiğini söylüyor. Neye aldık? Şuradaki N. Ayak baskı. Onu değiştirmedim. Burada bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye sayı var. Neyi alıyorsunuz? N'de. Şu da ne demiş? A olması lazım. Şunu söylüyor. Yani şuradaki düğme. Sağ çekiyorum. Sağ çektim, bıraktım. Devreye geçti. Yani artık lüper oynuyor. Şu an overlock'tayız. İp takacağız. İş bitecek. Nasıl ip takacağız? Onu da göstereyim bir daha. İş bitsin Allah'ın izniyle.
Bu tamamsa 2'ye basıyorum. Gerginlik ve esnekliğin gerekli olduğu yaka kenarları, kenar dikişleri, kollardaki dikişler gibi tüm dikişlerde 4 ipli overlok kullanılmış. Bastım çarpıya. Diyor ki A ile B'yi yine kullan diyor. Yani burada bunlar C, D, E idi. Bunu çıkarıyorum. İğnemi. En son vidalarımı sıkıyorum. Düşmesin diyerek. Bunu da sıktım. Reçmeden overlock'a oradan geçen böyle olmuş oluyor. Arka iğnelerim A ile B oluyor. Bunları gevşetiyorum. Bunu takarken de gözden kaçırmayın lütfen. Soldaki iğne kısa kalması lazım. Yani soldaki kısa, sağdaki uzun. Şu an neredeyiz? A, B. B'yi taktık, A takıyorum. Eğer iğnelerim girmiyorsa vidalarımı açıyorum komple. Çünkü birbirini sıkabiliyor. Çok çıkarmayan şekilde. Evet, açtım. En yukarı kaldırdım. En yukarı kaldırınca sıkıyorum. Şöyle aparat var. Bunu şöyle alıyorum. Bakın böyle. Keski arkaya aldığı zaman alttan ulaşamıyorsam en yukarı kaldırdım. Oturdu emin oldum. Sıkıyorum. Kontrolü yapıyorum. İğne boya bakıyorum. Sol kısa, sağ uzun. Bu şekilde. İp takarken neydi? Morumuz boştu. Şimdi bir tane şey kullanacağız. Yeşil. Yeşil takalım. Yeşil takarken buradan aşağı geldim. Buraya geldim. Buraya takacağız kendisine. Bu ipleri kumlardan çıkardım. Reçmedeyken iğneye gitmişti bu. Şimdi overlock. Yani overlock geçiş çok kolay. Bir daha söylüyorum sevgili ablalarım. Bakın çok endişe verecek bir şey yok. Buradan buraya geldim. Bu da takacak oraya. İğne iplerini takacağız. En son aşamada. Mavi düşünüyorum bunu. Mavi. Buradan en arkaya üstten yine geleceğiz. Bu da buradan. Buradan ipi ayırdım. Buradan. Biri sağa, biri sola. Sağ olan burada. Sol olan burada. Soldaki arkaya kalıyor. Onu önce takalım. Önce lüperler. Havalı overlock neydi? İpi kendi takıyordu. Böyle. Bunun çalışması için şu düğmeyi aktif ediyorum. Bak düğme bastım. Kolu çeviriyorum. Çevirdim. Araya borular geçti. Bu ipleri takarken de yeşilin deliğe. Şuradan şöyle veriyorum. Verdikten sonra ipliğe bolluk veriyorum. Bir takılmasın ama derse çıkar. Şöyle bolluk verdim. Hiçbir takılmasın. Kendi çeksin hemen. Buradayken basıyorum düğmeme. Bak taktı. Görüyor musunuz? Tek seferde. Bu tamam. Şimdi düğmeni alıyorum. Bunu da aynı şekilde içine veriyorum.
Makinemde 26 tane dikiş var. 2 iplik, 3 iplik, 4 iplik, 5 iplik, overlok, kamar dikiş hepsi mevcut. Artı reçme var. İpliğe bolluk veriyorum. Bunu basıyorum. Bak taktı tek seferde. İp takması çok çok kolay. Bu makine alıyorsunuz. Konfor yaşıyorsunuz. İpi taktık. Ben kapı kapanmıyor. Niye? Çünkü bu aparat yarım kaldı. Böyle bunu sağa çekiyorum. Kapağımı kapatıyorum. Önden kumaşı verdiğim takdirde makinem dikecek. Şöyle bir kere örelim. Evet. Şimdi makinem bakın hızını düşürüp yavaş çalışıyor. Buradan hızını arttırıyorum. 5'e aldım. Hızlandı. Buradan yavaşlatıyorum. İstersen elinizle yani. Kontrol. Overlock'ta boş örebiliyorsun. Bir boş örebilir. Ama deşme olmaz. Nasıl ablalar? Gayet güzel. Ama yeşil fazla geliyor. Yeşil fazla geldiği için şuraya giriyorum ayar bölümüne. Yeşili sıkmam lazım ya da yandaki ipliği yani pembeyi açmam lazım. Pembe dokunuyorum. Pembe düşürüyorum. 0.6 yaptım. Deneyelim. Güzel oldu ama az da şey çıkalım. Yeşil sıkalım. Sıkmak demek rakam büyütme oluyor. 1.9. Ha işte dikiş bu. İdeal dikiş. Gayet de muntazam oldu. Kumaşın kenarında tam buluşma noktasında oldu. Her şey ayarlanmış oldu. Görün. 10 numara 5 yıldız. Şimdi bunu beğendik ya. Buradan çizgili kalbe kalp var. Burada dokunuyorum. Birinci bölümü alıyor, kaydediyorum. Buraya kaydet diyorum. OK diyorum. Kaydediyorum. Bunun ismini değiştiriyorum. Ne yazacağım buraya? Selma ablaya selam. Heh, oldu. OK diyorum. Sevgili canlar, bu makine alıyorsunuz. İstediğin dikişi hafızaya alıyorsun. Bu şekilde ayarladım. Makineyi kapattım. Makinemi açtım. Açtıktan sonra buradaki bozuk dikişi istemiyorsam, bu kumaşı kullanacaksam, böyle toplansın istemiyorsam çizgili kalbin üstüne boş kalbe basıyorum. Selma abla selam dedim buraya. Çağırıyorum bunu. Yüklensin mi? Yüklüyorum. Adım ayarım, dikiş adım hepsi ayarlanmış vaziyette. Tek yapmam gereken şey ayağı aşağı indirip basıp dikmek.